Şehrimizi ve otelimizi turizm alanında faaliyet gösteren bütün işletmeleri ciddi anlamda güzel bir şekilde etkiledi. Festival doluluk oranları şu an otelimizde %100. Çevre illerden gelenler var, yurt dışından gelenler var. Geniş yelpazede bir müşteri portföyümüz oluştu.
Enver Güler, Saray Köfte Balık, Duruşehir İşletme Müdürüyüm. Genel olarak şu an farklı konsepte işletmemize gelen misafirlerimiz var. Çoğunlukla yaz dönemi bu tarz festivallerde kısmen tabii ki bölgeyi bilen, yabancı olmayan insanlar tercih ederek bize ulaşabiliyorlar. Hizmet olarak da biz elimizden geldiğince o insanları mutlu edebilecek çalışmalar içindeyiz. Festival kapsamında yüzde bazında düşünürsek %25, %30 katkı olarak yükseldiğini düşünebiliriz.
Kültür Yolu Festivali Samsun'da olduğu için çok güzel, doluluk oranları da çok çok iyi Allah'a şükür. Bu gibi etkinliklerin daha Samsun'da çoğalması gerektiğine inananlardan biriyim. Çünkü Samsun'un çok turizm açısından bir tık çok geride kaldık. Mesela bir Ordu olsun, özellikle Trabzon bize bu yolda çok ilerledi, bizi çok açtılar. Yani bizim işte bu gibi şenliklerde, kültür festival şenliklerinde daha Samsun'a ağırlık verirse büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz, daha esnafımız da daha rahatlar. Turizm Bakanlığımıza teşekkür ederiz.